Şimdi evden getirdiğim bir koli var, tamam mı? Burada. Bu kutunun içine en sevdiğim öğrencimin resmini koydum. Acaba kimin resmi var?
Benim.
Senin.
Benim. Benim. Benim.
Peki benim, o zaman benim resmim var diyen parmak kaldırsın bakalım kimin resmi var?
Benim.
En sevdiğim çocuğun resmi var. O zaman böyle alalım bakalım sırayla kimin resmi var görelim. Bir kuralımız var. Kimse resmi söylemeyecek, tamam mı? Aç kutuyu. Bak bakalım içine. Söylemiyorsun. Gördün mü? Bir gördü.
Kaldırmadım.
Herkes kimi gördü?
Ben kaldırmadım.
Kimi gördün?
Yine.
Kendini gördün. Peki öğretmen en çok kimi seviyormuş? Parmak kaldırsın. En çok kimi seviyormuş?
Benim. Ben.
Yani öğretmeniniz hepinizi çok seviyor.
Ama sevmiyor.
Alkışlıyoruz.